Tabii yanıma geldin değil mi? Frene basınca <laughs> yanıma geldin. Arkadaki ufak çanta yanıma geldi. Şu an biraz daha rahat. Yani gelirken ciddi rüzgar vardı. Şu an o kadar bir şey hissetmiyorum ya. Gidiyor işte öyle patı patı patı. Pata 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 pata. Sağ baştan say pata pata bir, pata pata iki. Gerçi bilmediğin yolda temkinli olacaksın ya. İki defa arka kaydırdım.
Şimdi MT-07 olsa gördüğünüz boşluktan direkt roket gibi fırlıyorsun. Yani roketçik. Bu kamyon mu ya? İşte bu motorun dezavantajı burada çıkıyor. Böyle şehirler arası gezmeye kalktım mı yok. Şeye yok hani. Mesela şu an 6'da gidiyor. Yok 6, evet. Vites 6'da. Şu hızla 100'le gitmesi lazım yani şu gazla. 6. vites. Ya bu dedim MT-07 için geçerli. Allah nasip ederse. Ama bir ihtimal MT-25, ondan sonra MT-07'ye geçebilirim. Kendine yediremiyor adamlar. Ulan MT-07. Hep bunları tokatlayacağım. Ama mantıklı olan galiba ilk önce MT-25'e geçmek. Yani bir tık yükselmek, bir tık yükselmek. Aniden hayvani güç problem çıkarabilir. Bu 25 beygir. 25 beygirden 75 beygire geçmek problem. 25'ten en azından 35'e geçeyim. Evet, sanırım iyice mantıklı geldi. Bir MT-25 alabilirim bundan sonra. Honda'nın bu klasmanda herhangi bir şeyi yok. Yani benim görüşüme göre. CBR 250 var. Crank problemi, ABS yok. Ha, CB500A da alınabilir aslında. Sorunsuz motor da. İkinci eli yok yani. Aldın elinde kaldı. Yani sorunsuz motor ayrı. 500 cc'nin vermiş olduğu bir tork güç var.
Aslında A2 sınırında da işte Yamaha daha şey geliyor bana. MT-25 daha sıcak geliyor. Bir de hedefimin alt motoru olduğu için onun yüzünden onun da etkisi var tabi. Erişilebilir hayaller kuracaksın yani. Erişemeyeceğim hayallerle de yaşamanın bir manası yok. Tır bayağı istekli, başıma iş açar. Şöyle aynasında görünelim. İşte çok mesela kıyıya şöyle güne vardım mı şey oluyor. Aynanın kör noktasına da çıkabiliyorsun. Onun yüzünden yani geçirdikten sonra biraz ortalamak gerekiyor. Oh ne güzel bir titreşim yedim az önce. Hadi bu bahçe motoru ya bildiğin. Tamam mı? Öyle köye gideceğim. İşte sağa sola gideceğim, yaylaya gideceğim, yakmayacak, koklayacak. Heh. Bir tık daha can istiyor şeye. Bir de bunun performans dişlisi var yani. Hep dikiş makinesi şey olsa, normal dişlisi olsa. Yani 80'le gidiyor, 5500 lira. Benden bir subap sesi geliyor. Onu bir açayım ben bakayım motorun subap ayarı ne durumda. Ustalara kalırsak bugün gel, yarın gel, akşam gel. Bakamam. Kendim açayım bakayım. Ne olsa scooter'ı kendim topladım. Baktım ustalardan şey yok. Motor, piston, sekman, gömlek. Ne varsa topladım.
Soldaki kaçacağımı anladı, gaza bastı hemen. <laughs> Sol şeritte kaldım mı öyle durmayacaksın kardeş. Şimdi ben önceden sol şeride kalkmasam bana sıkıntı çıkaracaklardı sağdan. Kayıp be, ejder be. Uf. Oo, ben 6'daymışım ya, 5'teyim sanıyorum. Bak işte bunlar hiç sürpriz şeyler, ben moralimi bozuyor. Ben de ısındı da isteksizleşti sanırım ya motor. Ben niye yavaşladım? Şu an sarı bile yansa geçilecek şeyde. Evet. Tamam. Şu turda sol şerit şey ya. Adam sol şeritte <laughs> esiyor resmen. Ben sağdan gitmiyorum. O ne, kırmızı mı ya? Hakikaten kırmızı. Bakalım. Sağa doğru geldi. Kırmızı yanıyor. Ne yap diyecek bakalım. Yavaşla. Hacı bir şey olursa şeye çıkmışım.
Bununla tek seferde Samsun'a gidilir mi? Gidilmez hacı. Trabzon yok, mola vermem lazım. Yok yok, Trabzon'da yemez. Şu an kıçımda şey arıyorum yani, oturacak yer arıyorum. Yer değiştiriyorum yani. Çünkü titriyor makine. Hafiften bir titreme var. Ama tabii belli bir süre sonra artık rahatsızlık veriyor. Şimdi sağdaki şeysiz, isteksiz. Soldaki de kaldı. Ben yolun ortasında kaldım. Arkamdaki de geliyor. Neyse şöyle yol verelim. Tehlikeyi bertaraf etmek için. Lan buranın sağ şeridi çok bela. Soldan gitmek lazım. Felaket bir sağ şerit var burada. Yani dan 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 alttakinin iflahını kesiyor. Soldan gitmek daha mantıklı yani burada. Da işte arkada sıkıştırma şey var. Tehlikesi var millet. Ha, bu kırmızı önüne gitti değil mi? Ben de bu araba nerede diyeyim ya. Elektronik denetleme sistemi.